Evet. Bizim bu yörede çam ormanı yaygın olduğu için çıra sıkıntısı çekilmiyor. Sıra sıkıntı, sıkıntı, çıra sıkıntısı yok. Çıra da aydınlatmada geceleri en çok kullanılan şey. Bunun birazcık daha gelişmiş şekli nedir? Meşaledir. Meşale. Bu arada kelimenin doğru telaffuzu bu şekildedir. Bakın yazılırken de meş kesme işaretiyle ayrılır. Ale şeklinde yazılır. Dilimizi doğru kullanalım. Diğer yandan mum malumunuz parafindir ham maddesi. Mumdan üstüne şamdanları koyarsınız ve bu vesileyle aydınlatırsınız. Elektriğin olmadığı dönemlerde sonraki devirde gaz lambaları işte şekilde gördüğünüz gibi yaygınlaşmış idi bir dönem. Evet, gaz lambaları bakınız yapı olarak incelediğimizde şu alt tarafa gaz yağını dolduruyorsunuz. Şurada bir fitili var. Şurada ayar düğmesi var ve yakıyorsunuz. Şuradan da asma ve tutma yeri var. Ve şimdi geliyorum bir hususa daha. Neye geliyoruz? Dilimizdeki lüks kelimesi. Ki dilimizdeki lüks kelimesi bundan gelme. Evet. Bunlardan birinin markası lüks. Lüks. Halk arasında bu o dönemde millette para yok. Fakirlik çok. Bunun olduğu kişiler zengin gözüyle bakıldığı için bir dönem lüks anlamında, yani bu daha sonradan bu dilimize yerleşiyor. Bakın nereden nereye yerleşiyor. Ve şimdi şurada modern çağa ait bir artık kullanılmayan, şarjı bitmiş, yani şarj bataryası şarj olmuyor bir aleti görüyorsunuz. Şurada bir kamp lambası, bu pilliydi, bu da bozuldu. Şu da evinizin her şeyi Ikea'dan alınma bir mumluk. Ve işte bir dönemin şeyi ve şurada bir baston görüyorsunuz. Şurada fişeklik görüyorsunuz. Bir askeri palaska, bir av tüfeği görüyorsunuz. Bir yaba görüyorsunuz. Bu bilhassa buğday, arpa saplarını bir yerden bir yere aktarırken, katarken, taşırken çok lazım. Bakın şurada bir tokuç daha var. Şimdi almayacağım. O yaba düşecek. Bu tokuç daha büyük, daha ağır. Böyle daha çok bilhassa halı kilim yıkamak için bu birebir. Bu tokuç daha ağır. Şimdi burada tanıtımını yapmıştım. Daha iyi durumda olan bir döven var. Döveni anlatmıştık. Ee, ekim biçildikten sonra buğday, arpa taneleri şu keskin taşlar vasıtasıyla ayrılıyor. Yani bu işlem tabii eskiden çok uzun sürüyor. Düşünün, bizim burada Temmuz ayında biçiliyor e, buğday. Bu biçildikten sonra Eylül'e bitiyor imiş eski devirlerde. Şimdi şurada da neyimiz var? Bir terazimiz, ahşaptan bir terazi bakın. Ahşap bir terazi var burada. Ahşaptan bir terazi var. Ve Ve burada ne var? Su kabakları var. Su kabakları. Bunlar bildiğiniz kabak bitkisi ama değişik bir türü. Ne işe yarıyor bunlar biliyor musunuz? Su dolduruyorsunuz bunlara. Su katıyorsunuz. Su taşıyorsunuz bir yerden bir yere bunlarla. İnsanoğlu görüyorsunuz her şeyi değerlendirmiş. Şu ne diyecek olursanız bu bir arı kovanı efendim. Arı vız vız vız. Bu bir arı kovanı. Şurada bir duvarcı ustalarının kullandığı duvarı düz örmek için bir alet edevat görüyorsunuz. Günümüzde hala kurbanlarda biraz kullandığımız el kantarını görüyorsunuz. Şimdi şurada sıkışık vaziyette, buna tek tek çıkarmam lazım ama boyunduruk var gene burada. Kanıyı ve sabanı, kanıyı, sabanı ve döveni bu boyunduruk takarsınız. Şu E F bağlantıyı sağlayan. Şurada kolastar deniyor bizim burada. Büyük bir testere var. İki kişi tarafından kullanılıyor bu testere. Bakın iki kişi tarafından kullanılır bu ağaç, büyük çaplı ağaçları kesmek için. Şimdi size enteresan bir alet tanıtacağım. Şimdi bakın, üvendirek bu. Bakın şimdi ucu şöyle mala gibi. Şimdi arkasında da çivi var. Onu da göstereyim şimdi size. Gördünüz mü? Şimdi şu ne işe yarıyor? Sabanla sürüyorsunuz. E, toprak oluyor, çamur oluyor. Arada temizlemek gerekiyor sabanın. Bununla temizliyorsunuz. Peki bu arkadaki çivili taraf ne işe yarıyor? Saban sürüyorsunuz ya da işte şu döveni sürüyorsunuz. Hayvanın bu çivili tarafıyla kıçına dürtüyorsunuz. Kıçına dürtüyorsunuz. Bu arada gerçekten de saplandı ha saban, şey döveni.